Düzce'de bir kadın boşanma aşamasındaki eşi tarafından kaçırıldığı iddia edilen oğlu için aracın kaputuna tutunarak kilometrelerce yol gitmişti. Yaşanan bu olayın ardından konuşan baba Ali Osman Şentürk oğlunu kaçırmadığını, olayın yanlış anlaşıldığını belirterek ben cani bir baba değilim dedi. Gözaltına alınan baba Şentürk kasten öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi.
E, çocuğum kaçırılıyor diye oğlunun peşinden gelerek kendini kaputun üstüne atıp bütün mahalleye ayağa kaldırıp bana bir kurulan komplo, bu daha önce de birkaç defa yaşandı İstanbul'da. Kaputtan indiremedik. Yalvardım daha önceki gibi yapma, çocukların psikolojisi bozuluyor diye. Sonra izimizi kaybettirdik zannettik ama arkamızda altı araba bizi yaklaşık on bir on iki kilometre taciz ettiler. Bu olay baştan aşağıya tamamen asılsız ve yalandır. Ben cani baba değilim. Ben Allah korkusu olan bir insanım ve ben hiçbir güçlerden kaçmıyorum, kaçmadım. Çocuk İstanbul'da okuyor, benim yanımda okuyor. Ve ben çocuğumu her hafta gönderiyorum ve çocuğumun özel telefonu var. Ve ben kızlarıma ulaşamıyorum üç senedir.
Olayın içinde kardeşlerim de varmış dendi. Kardeşlerim yani ben zaten babamın yanındayım. Kendi isteğimle gidiyorum babamla. Okulum da orada. Kaçırılma falan söz konusu değil.